Adventure İstanbul kanalından herkese merhaba. Yanımızda Emine Koyutürk var. Merhaba Emine, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün motosiklete başladın. Gerçekten tam olarak bugün başladı. Yani ilk başta mesela ne öğrendin motosikletle ilgili? Yani ne kadar sıfırsın?
Şuna gidon deniliyormuş mesela. <laughs> Bunu öğrendim.
<laughs> Direksiyon diyerek başladın.
Aynayla arkamıza bakıyormuşuz <laughs> gibi.
Biraz bize kendini tanıtabilir misin? Ne iş yapıyorsun? Yaşın kaç? Yani bunları aslında şu yüzden soruyoruz. Bizim motosiklete başlıyorum serisinde amaçladığımız şey aslında işte yaş, meslek, yani kim olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece başlamak istiyorsan bunun için bir adım atman gerekiyor. Bunu göstermeyi çok seviyoruz bu seride ve daha önce çektiğimiz videolarda da bunun geri dönüşünü sizden çok güzel bir şekilde aldık. O yüzden Emine Hanım'ı da tanımak istedim bugün. Sizi dinleyelim.
Ben aydınlatma işiyle uğraşıyorum uzun yıllardır. Avize fabrikam var. Bir tane çocuğum var, evliyim. 3 yaşında bir kızım var. Motor nereden çıktı? Motor babam kullanıyor, abim kullanıyor. Böyle çocukluktan beri bir hevesim vardı zaten. Ama hani yapacağımı çok düşünmüyordum açıkçası. Hani 35 yaşıma gelmişim artık, bundan sonra hani çoluk çocuk sahibi bir insan bir de kız kısmısı böyle bir şey yapar mı?
Tam olarak az önce söylemek istediğim buydu.
<laughs>
Çoğu kişi bu şekilde düşünüyor. Kendisini bir kalıba sokuyor ve bilmiyorum cesaret edemiyor cümlesi doğru mu ama gerçekten hani bunu herkesin fark etmesi lazım. Kim olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece istiyorsan başla. Bu kadar.
Aynen dediğin gibi yani hani dışarıdan motora farklı bir bakış açısı var. Daha çok erkek işi diye bakılıyor mesela. Bir de hani daha genç işi, daha böyle 20'li 25'li yaşlardaysan kullanırsın ama belli bir yaştan sonra artık araba tercih edilmeli gibi geliyor insanlara. Ama bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben yaşım ilerledikçe daha çok heveslendim buna. Bir de motorun insanda geliştirdiği çok fazla özellik var. Ben aslında önce bunları araştırdım. Kişisel gelişime çok fazla katkısı var. Çünkü odaklanmayı çok fazla artırıyor. Anda kalmayı çok fazla artırıyor. Bunu çok fazla şeyde yakalayamıyoruz. Bütün refleksleri birden kullandığımız için de daha çabuk öğrenmeyi de geliştiriyor aslında insanın sosyal hayatında. Daha fazla yola kaçıyor beyninde. Yani hem kendime bir şey yapmanın yanında kendimi geliştirmek adına da ben motor kullanmaya başladım.
Yani şöyle 18 yaşında başlarsan bu kadar bilgiyle başlamıyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Ama 30 yaşında başlıyorsan her türlü her şeyini araştırıp başlıyorsun.
<laughs>
Bunu anlıyoruz burada.
Öyle, öyle. Aynen.
Peki yani araştırdığında başka insanların ilgisini çekebilecek ne gördün motosikletle ilgili?
Şöyle örneklendirebilirim. Yani benim bundan bir 6 ay önce eşim kullanmaya başladı ki eşim böyle hani evlendiğimizde motor mu mümkün değil. Yani ben istiyordum, bana karşıydı. Sonrasında böyle bir iki yerde deneme fırsatı buldu ve gerçekten hani o İnsanın özgür olma hissini yakalıyor motor. Yani orada hissettiğimiz özgürlük farklı bir duygu bence. Adrenalinle karıştırılıyor aslında. Oradaki sadece amaç adrenalin değil, hani kendin olabilmek, kendinle olabilmek. Çünkü tüm duygularında orada o anda kalabiliyorsun.
Ve tek başınasın.
Tek başınasın.
<laughs> Kaskın içinde tek başına kalıyorsun.
Evet ve düşünsel olarak da tek başınasın. Yani evde çocuk uyudu mu, kalktı mı, yemek yedi mi düşünemiyorsun zaten giderken.
Öyle bir vaktin yok.
Böyle bir şey mümkün değil.
<laughs> Çünkü ilerideki araba her an önüne kırabilir.
Yani odaklanmak zorundasın. En güzel gelişim ben eşimde gördüm. En fark ettiğim şeyi. Mesela çok kararsızdı. Yani motor kullandıktan 2 ay sonra mesela karar verme yeteneği gelişti. Bu çok ilginç geldi. Yani
Daha hızlı karar verebiliyor, daha hızlı karar alabiliyor.
bununla alakalı ben okumuştum biraz. Hani anlık, çünkü motorda devamlı karar verilmesi gerektiği için sağ mı sol mu düz mü anında verip yola devam etmen gerekiyor. Mesela bu onun sosyal hayatına da yansıdı. Benim çok ilgimi çekmişti bu.
Peki ilk, yani şöyle artçı olarak o zaman biniyordun sen eşinin arkasına, doğru mu?
Yok, tercih etmiyordum.
Yani henüz artçı almıyor.
Tercih etmiyordum.
O zaman peki ilk bindiğinde ne hissettin motosiklete?
Motosiklete ilk bindiğimde hissettiğim şey onun bana hiç yük olmamasıydı. Bu çok ilginç geldi. Hani mesela alırken ben önce motoru aldım, beğendim.
Biraz açabilir misin yani yük olmadı da?
Sonra ondan sonra öğreneyim dedim. Kendi motorum olunca daha rahat öğrenirim diye düşündüm.
Bu kendi motosikletin, ne motosikletin?
Bu kendi motosikletim. NK250 bu. Alırken işte abim bu işlerden anlıyor. Söylediğim şey şuydu. Ayaklarım yere bassın, ben bunu taşıyabileyim. Hani <laughs> öyle bir şey vardı ki yani ben onu sanki sırtıma yükleneceğim hissi vardı. Ama burada hocayla çalışmaya başladığımızda hoca geldi şuraya ayakla kaldı. Dedi ki şöyle tek parmağınla tut. Bu durabiliyor. Yani bunu tek parmağınla bile yerinde tutabiliyorsun. Sırtında taşımayacaksın. Ve dolayısıyla her ağırlıkta motoru çok rahat kullanabilirsin öğrendikten sonra demişti. Bu beni oldukça şaşırtmıştı mesela. Yani o hissettiğim şey onun yani hiç yük olmaması bana çok rahat hissettirmişti.
Peki mesela motosikletle ilgili hayalin ne? Sadece işe gelip gitmek amacıyla mı yoksa gezmek istiyorum ya da atıyorum işte ben bu işi spor olarak da yapacağım diye düşünüyorsundur belki.
Ben seyahatlerimi motorla yapabilecek kadar kendimi geliştirmek istiyorum. Yani buradan atlayıp hadi hafta sonu İzmir'e gidiyoruz dediğimde hani böyle çok rahat gidebilmeyi amaçlıyorum.
İzmir diye şey yapma, böyle bir Balkanlar turu yaparsın, bize video atarsın <laughs> mesela.
<laughs> Evet, çok, çok daha güzel olur.
Hani.
Haklısın. Yani sınırlandırmayalım orada hayallerimizi.
Peki genel olarak eğitimde bir saattir buradasınız. Ben biraz geç geldim, özür <laughs> diliyorum.
Rica
Duyguların ne? Bizimle paylaşabilir misin?
Tabii paylaşayım. Çok heyecanlandım ilk baş. Bir korku oldu. Çünkü arabadaki gibi yanınızda oturan ve ayağının altında gaz debriyaj olan bir öğretmen yok. Yani sürücü kurslarında öyledir ya, yanında da hani bütün kontrol oradadır.
Evet.
Yani motora başladığınız anda kontrol sizde ve sizin reflekslerinizde ve duygunuzda açıkçası.
Yani arabada eğitim alırken işte yan tarafta da fren oluyor. Ona biraz güveniyorsun ama burada öyle bir şey yok.
Evet.
Başlangıçtan itibaren her şey sende.
Başlangıçtan itibaren özgürlük bence bu. Yani en baştan itibaren sen ne istiyorsan onu yapıyorsun. Reflekslerini ilk baştan itibaren kontrol etmeyi öğreniyorsun. Yani bana en başında hani oturur oturmaz daha farklı bir özgürlük hissi geldi. Hocamız çok iyi. Yani çok çok güzel motive ediyor ve
Evet. Zeki Hocam'ın eğitim tarzı <laughs> gerçekten üstüne tanıma.
yani ben bugün fark ettim. Frenle debriyajı aynı anda basamıyorum ve ayağımı yere koyuyorum. Hani geldi bana dedi ki bunu nasıl durdurabilirsin dedi. Hani bunu normal şartlarda psikolojiyle özellikle ilgilenmiyorsa bir insan ve derinden ilgilenmiyorsa direkt der ki bunu yapmayacaksın, geliştir, refleks geliştireceksin.
Direkt anlatır. <laughs>
Yani böyle geliyor, diyor ki bunu yapmayı nasıl durdurabilirsin? Oturuyor, duyguna bakıyorsun. Ha evet, şurada ben şu duyguya girdiğimde bunu yapıyorum.
Bizim aramızda bunun bir esprisi vardır işte bir şey olur işte ne yapmasan düşmez <laughs> falan diye Zeki Hocam'la bayağı sağ olsun o da esprilerimizi anlayışla karşılıyor. Ama gerçekten hani ben anlamıyorum tabii ki psikolojiden ama galiba soruyla sorup kendin üstüne düşündüğün zaman daha kalıcı oluyor o bilgi.
Evet, yani kendin cevaplayınca kalıcı oluyor. Bana orada sordu, ben düşündüm biraz. Motorun düşmesinden korkuyorum dedim. Yani ne olur dedim motor düşerse, ona zarar gelsin istemiyorum dedim. Hadi gel motoru düşürelim dedi. <laughs> Hadi dedik motoru yatıralım. Ama yatırdık, bak ne oluyormuş? İşte şurası çizilebilir, burası çizilebilir, şu olur. Bunların totali şu kadar paradır. Ama senin bunu öğrenmen mi önemli? Şu kadar totaldeki para mı önemli? Tabii ki öğrenmem önemli. Öğrenmem çünkü benim canımı koruyacak. Hani maddiyatla ölçülebilecek bir şey değil.
Evet.
Sonrasında mesela reflekslerim daha kolay buna adapte oldu. Yani insan vücudu da buna karşı koymuyor diyor. Uyum sağlayayım ben buna diyor. Yani beyni ikna edince bütün beden ve refleksler ona şey yapıyor, uyum sağlıyor.
Aynen. Uyum sağlıyor. Şimdi bir de burada şöyle bir şey var. Motosiklette işte sol beynimi daha fazla kullanıyorsun, sağ beynimi. İkisini birden aktif bir şekilde kullanıyorsun ve hani sen zaten bunu araştırmışsın, bu böyle olacak diyorsun ama kullanmaya başladıktan, bu işin içine gerçekten girip gezmeye başladıktan sonra reflekslerine inanamayacaksın. Yani bunu ben mi yapıyorum diyeceksin. Aklına bu video gelecek, açıp diyeceksin ki ben ikisini aynı anda basamıyormuşum ya.
Bu senin için çok güzel bir anı olarak da kalacak aynı zamanda. O zaman biz eklemek istediğim bir şey var mı? Buradan motosiklete başlamaya cesaret edemeyenler için, cesaret edip bir şekilde kendi kendine engel olan insanlar için belki söylemek istediğim bir şeyler vardır.
Şunu söylemek istiyorum. Deneyin, öğrenin, beğenmezseniz yapmazsınız zaten. Bir yetenek geliştirmiş olursunuz. Ama kesinlikle deneyin çünkü çok kısa sürede öğrenilebiliyor ve o tadı aldıktan sonra zaten büyük çoğunluk devam edecektir. Yani o duyguyu başka bir şeyde çok bulunacağını düşünmüyorum ben. Deneyin sadece. Bunu da yapın kendiniz için.
Yani hangi yaşta, hangi statüde, kim olursan ol, yeni bir şey öğrenmenin hazzı hiçbir şeyde yok diye düşünüyorum ben. Çok teşekkür ediyorum sana. Yani heyecanın bana çok fazla yansıdı.
Ben teşekkür ederim.
Bence izleyenlere de yansıyacaktır. Zaten eğitimden küçük küçük kesitler paylaştım bu videoda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya yorum yazarsanız çok seviniriz. Emine Hanım'ı da motive edelim ki belki bu video yayınlanana kadar Emine Hanım bir İzmir'e gitmiş gelmiş <laughs> olur. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.